Evet. Ne oluyor lan? Selamlar. Bugün neydi lan bu oyun ismi? Selamlar. Bugün INDUSTRIA oyununa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yine save'de ufak böyle bir hata çıkmış da gene bir geriden başlattı bizi de bir ekstra bir yavaş yürüyoruz sanki. Bunun ağır bir save problemi var bu arada ya. Save almıyor düzgün. Sen kimsin? Oğlum sen kimsin? Oğlum. Bu lavuk şimdi çıkmaya başladı ha. Ürkütüyor yavşak yani. Güzel. Mermiler bulduk. Ne oldu lan? Aşağıdaymış lavuk. Tamam iyiyiz. Mermi bir reload atalım. Şunun üstüne çıkabilir miyim? Emin değilim ama deneyeceğim. Çıktık. Güzel. Bu ne bilmiyoruz. Açtım. Yanlış yere mi geldik ya? Oğlum bak. Öyle zırt pırt çıkıp durma. Kırarım belini bak. Tamam burası doğru mekan değil o zaman. Biz boşuna tamam, buradan gideceğiz herhalde. Bak şimdi ya burası da kilitli hocam. Burada falan var mı? Yok. Buraya çıkabiliyor muyuz? Hayır. Odada başka bir şey yok. Alt tarafta bir şey var mıydı? O zaman buradan gitmeyeceğiz. Şura var. Burası da kilitli. Bu kim lan? Şimdi ha orada açtığımız şey buraya açıyormuş galiba. Aga bu robot ölmeyecek mi bu? Hah. Ya iyi hoş yaptık. Biz burayı açtık da buraya nasıl çıkacağız? Buradan bir gidiş yolu var gibi. Burada bir kapı var. Kapı zaten direkt içeri giriyor. Ne oluyor lan? Üzerimize açıldı kapı. Burada bir kapı bulduk. Burası değil gibi duruyor ama. Ne var lan burada yerlerde? Sanırım geçiş yolunu bulduk gibi. Bunu açtık. O bir yerleri açıyor. Nereye açtığını bilmiyorum. Geri mi gideceğiz acaba? Ya yukarı çıkmamız lazım. Yukarıya çıkan bir yol görmedim. Burada hiçbir şey yok. Burada açılan bir yer yok. Buralara girebiliyor muyuz? Hayır. Garaj kapısı açılmıyor. Burada birileri vardı en son. Buradan bir yere gidiliyor mu? Hayır. Bir geri gidelim bakalım bir şey bulacak mıyız? Yani bir şey açtım ama neyi açtığımı bilmiyorum. Oğlum siz nasıl geldiniz buraya? Cam basalım. Tamam burayı açmışız.
Hey, you still there? Tell me about Rosendahl. Where'd he come from?
Evet hocam. Bir anlat bakayım ha.
Well, he arrived here just like you. One day he just appeared in the Institute, to all the scientists' surprise.
Evet.
I can imagine.
He had so much knowledge. He was something like an angel. An angel helping us selflessly to fight the machines that had plagued us for so long.
Ne yaptık lan?
An angel with many secrets.
Ya bu
Well, I imagine that as a king, you've got to keep quite a few things close to the chest. Speaking of secrets, what is your relationship to him?
Well, we love each other.
ilişkim.
We're a couple.
Huh.
Ah mı?
You know, in theory, that essentially makes you the Queen of Hackavik.
Hayda.
A queen of ruins. With only one subject, as it seems.
Well, better than an old man in a wheelchair, if you ask me, Your Majesty.
Oh, come on.
Oğlum tek yer olan bu odaya geldik. Odadan da hiçbir şey yapılmıyor. Bu oyun beni geriyor arkadaşlar. Bu oyun beni gerçekten gerdi. Gerçekten sıkmaya başladı yani bu gereksiz map dizaynı. Bizim lavuk kral olmuş. Biz de mantıken kraliçeyiz. Oyunda bir kraliçe olmadığımız kalmıştı. Onun da olduk. Buradan geçer misin? Geçemezsin tabii. Sen de nerede o yetenek? Buradan hiçbir yere gidilmiyor. Oraya geçtik. Oradan hiçbir yere gidilmiyor. Buradan bir şey yapılmıyor. Yukarılara mı çıkacağız bilinmiyor. Bu tarafta hiçbir şey yok. Bir tekrar kontrol edelim. Evet, görünürde hiçbir şey yok. Buradan bir yere gidilmiyor. Burası geldiğimiz yer. Ne oluyor hocam? Yani büyük ihtimalle soldan devam edeceğim aynen. Ama burada da çıkış yeri yokmuş. Bir merdiven bulduk. Allah! İyi. Evet. Envanter dolu dedi. At bunları. Bunu da at. Amonyak, ağır su falan filan. Tamam, al bakayım vanayı. Vanayla herhalde oradaki yeri açacağız diye düşünüyorum. Herhalde şurasıdır yani. Bu ne? PPT mermisi ve batarya verdi. Güzel. Bu kapı kilitli. Buradan devam edeceğiz.
All right. I got eyes on Town Hall.
Ha, burası belediye binası.
It's close.
Well then, don't get yourself killed at the last hurdle. Just up that hill, and you're there.
Thanks for the heads up, old man.
Oh, anytime.
Herhalde buraya doğru devam edeceğiz diye düşünüyorum. Şurada bir kapı var. Mermi falan buluruz belkimsi diye bir bakayım dedim. Güzel mermi bulduk. Şunları aldık. Şunu aldık. Başka da bir şey yok. Lavuk sabit dur lan. Başka var mı? Başka da görmedim. Buradan devam edeceğizdir diye düşünüyorum. Terbiyesizlik denen bir şey var. Ötekileri... Öleceğim mi lan? Ötekileri tek mermide ölürken bu niye ölmüyor? Oğlum bunlar nereden geliyor?
Bak spawn olmayın rastgele rastgele. Canı bir içelim de. Bir dakika, bir dakika, bir dakika hocam, bir dakika. Bak bir dakika dur. Can yok. Geliyorum, bekle bekle, geliyorum ben sana, geliyorum. Ne oldu lan? Çok az mermimiz kaldı bu arada. Sadece tabanca mermimiz var. Buradan devam. Garip garip sesler çıkartıyor. Ben de şuradan devamdır. Belediye binasına gelmiş bulunmaktayız. An itibariyle. Bu ne lan?
I think I found Town Hall.
You know, I'm actually quite curious to know what's in there after all these years.
Hopefully not too many things that want to kill me.
Ha, kayboldu lan. Bakalım belediye binasında ne bulacağız? Oyun kaydedildi. Kapılar kilitli. Robotlar ölmüş. Herhalde uyuyor numarası yapmıyorlardır keratalar. Evet, insan iskeletleri var. İnsan kemikleri var. Bu nasıl belediye binası ya? Tiyatro salonu gibi böyle. Burada bir olaylar dönmüş şimdi. Bu nasıl belediye binası lan böyle? Ya robotları burada öldürmüşler. Ama kim öldürmüş hocam? Kapı açıldı. Orada da bir kapı var. Şuraya bir bakalım. Lan!
No one's here.
Ara sahneye girdik arkadaşlar.
I would have been more surprised if there was. Take a look around.
Harita rastgele gibi duruyor. Akavik. Akavik. Biz miyiz yoksa?
Anything?
Looks like he took the train towards the coast. North of the city?
The Doom Chapel, of course.
How do I get there?
Well, there's a train in the town hall station.
Ha, bir de tren çalıştıracağız.
It needs filling up with water and coal, but it should still run.
Okay, I will leave right now.
Tabii ya, hemen ayarlarız.
You have to cross the old canal to reach the city gate. It's no man's land. Nobody's been there for a long time.
Şimdi şu biz miyiz onu merak ettim acaba. Hocam şimdi diyor ki bu tren oğlum tren rayları kapalı. Var mı lan yoksa ray orada? Yo, rayman yok burada. Bu trenlerin ne işi var lan burada? Şu diğer odalara bakın. O ne lan orada? Lan bak benim gözler fena. Gidemiyoruz ya. Arkadalarda bir şey var mıydı bilmiyorum da neyse. Şimdi bir tren var dedi. Ama tren su ve kömürle doldurulması lazım. Hani kömürü geçtim, suyu nereden bulacağız? Hani diyelim ki kömür bulduk. Suyu nereden bulacağız? Bir treni hareket ettirebilecek kadar çok bilmiyorum. Vardır. Vardır bir olaylar. Bu nasıl bir belediye binası zaten o da ayrı bir olay. Bak şurada gidiyor yavşak. Yalnız o devasa şey neydi acaba ya? Bence oyun bir yerde bize onu açıklamaz ya. Çünkü görmedi. Öyle. Oğlum doğru durun lan. Sonunda heal verdi. Heal lazım bayağı. Çaydanlık var.
Tabanca mermisi verdi ya hocam. Diğer mermi... Oğlum bu ne böyle? Evet arkadaşlar, kaydı başlatmayı unutmuşum. Trene bindik ve bir ara sahne girmedim. Direkt tünele girdi. Oo, ufak donmalar. Ama ben kaydı unutmuşum başlatmayı. O yüzden göremediniz siz orayı. Diyoruz bakalım trende şu an. Yapamıyorum şu an. Dümdüz bekliyor. Şehir turu mu bu?
Hey, do you read me? Looks like the gates are closed.
Yes, I do. Actually, you know, I just realized I don't know your name.
<laughs> What, you don't know the name of your queen?
Çarpar mı lan, ne diyorsunuz? Durdu. Tüh ya.
I am unbelievably sorry, your highest of highnesses. Now tell me your name or I won't tell you how to get over that gate.
I'm Nora. Nora Rosendahl, I guess.
Nice to meet you, Queen Nora from a different place. I am Brent, your only subject, at your service. There's a control room above the gate there. You have to cross the beach and some buildings behind it to reach it.
Sahili geçmemiz lazım.
All right.
Anladım.
There's something else, Nora.
What is it?
I used to live here, you know, before the war. When Atlas came and Hakovic was evacuated, I was wounded and treated in the city center hospital. I was left behind.
Oh, Brent, I'm so sorry.
You don't need to be. I was hoping that you would take something with you to the sea.
Of course, anything. Is it far off my trail?
Oh, no, no, no. It's on the way. Just look for a blue apartment building with a greenhouse on the roof. It's the only one in this area.
All right.
Ulan adamı yarı yolda bırakmışlar ya. Şerefsizlere bak. Adamı arkada hastanede bırakmışlar. Kırılıyor mu? Kırılmıyor. Abi ne boktan bir map tasarımları gitgide kötüleşiyor. Bilmiyorum, farkında mısınız? Hani şu baksana abi, bu ne abi? Tekstür kalitesi falan burada iyice düştü böyle bir. Oğlum öldürüyorum. Patlıyor. Öldük bu arada. Arkadaşlar seriyi bu zamana kadar takip ettiğiniz için çok sağ olun. Bu oyun serisini burada sonlandırıyorum. Belki bir gün devam ederiz ama şu an için gram bu oyuna devam edesim yok. Bu oyunu seri olarak devam ettiresim yok. Yani çok iyi bir oyun değil. Şu zamana kadar hani böyle bir zorla hani belki açılır hikaye bir şeyler olur diye devam ettim. Ama hem oynanış olarak kötü, hem map design olarak kötü. Hikayesi bir tık ilgi çekici geldi. Zaten o yüzden devam etmiştim. Ama gerçekten yordu oynarken. Dediğim gibi buradan sonra artık <laughs> sezon finali gibi bir şey verelim. Belki devam ederiz bir gün ama şu an değil. Bu videoluk bu kadar. Haftaya pazar farklı bir oyunla karşınızda olacağım. Yeni bir oyun serisi. İstek bir oyun serisi varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.
Come on, jump!